Evet abi, maki- makine hakkında düşüncelerin neler?
Makinemiz çok güzel. Elinize sağlık ustamızın. Ee, ne tüy ne toz, makine sanki e, halıyı sıfır derecede çıkarıyor.
Güle güle kullanın abi.
Sağ ol, teşekkür ederiz abi. Makinemiz çok güzel. Beğendi. Arkadaşlar da beğendi. Malatya Royal Halı Yıkama. Diğer arkadaşlarımızı da çağırdık. Herkes beğendi. İnşallah müşterimiz de çok memnun kalacak.
Şey yapma, kendi katlasın. Bırak bırak abi onu.
Yıllar, yıllardır elle yaptığımız için şu an otomatik makinemiz yapıyor.
Abi sen şimdi yengeye kahveyi söyle. Şuraya koy kahveyi. Sen kahveni iç. Boş ver gerisini.
Kahve <laughs> olur abi, olur. Ee, müşterilerimiz de beğenir. Bunu müşterilerimiz için yapıyoruz.
Hiç şüphen olmasın abi. Kalitesi kanıtlanmış bir makine.
Bunu özellikle müşterimizin memnuniyeti için. Tüy, toz, saç hiçbir şey kalmayacaktır bunda.
Evet. Bu şekilde abi sıkı sarıyor. Direkt poşete geçireceğin gibi sıkı sarıyor kapalı olursa.
Evet, doğrudur abi. Biz bu işi sekiz senedir yapıyoruz. Ama bu makineyi gördük mü iş yapmamışız bugüne kadar. Bu hizmeti sekiz senedir Malatya veriyoruz. Bu makineyi gördükten sonra biz Malatya bugün bugüne kadar hizmet vermemişiz. Bundan sonra daha kaliteli hizmet inşallah.
Kesinlikle. Müşterilerinizden gerekli feedback'i alacaksınız abi. Halılarımı ben yıllardır veriyordum ama bu sene bir farklı geldi diyecekler.
Evet, doğrudur abi. Çünkü biz işi bildiğimiz için daha net başından görüyoruz yani. Diğer arkadaşlarımız da gördü abiciğim. Malatya Mert Halı Yıkama.
Malatya'da Mert Halı Yıkama.
Size de inşallah nasip olacak abi.
İnşallah, inşallah.
Nasıl abi, halıdan çıkan av var mı? Hepsini alıyor mu? Alıyor mu hepsini? Nasıl?
Çok temiz alıyor, çok güzel. Çok memnun.
Güle güle kullanın.
Royal Halı Yıkama, Mert Halı Yıkama.
Bu Malatya'nın misafirperverliğini burada da gördük abi. İki kişi beraber aynı makinede halı paketliyorlar.
Burası YouTube'a atacağım. GarMak firmasına ve ustalarımıza teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz kaliteyi tercih ettiğiniz için. Sen alıştın elle dürmeye, elleme, o kendi sarıyor.
Aynen. Abi yıllardır elle yaptığımız için
İşte artık bu tamamen otomatik abi.
aynı zamanda leke müdahalesi yapıyoruz. Leke gördük.
Unutulmaz, olmazsa olmaz kaşığımız, solventimiz.
Evet.
Nasıl makine?
Abi güzel.
Beğendiniz mi?
On numara.